TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta ligde kalma mücadelesi veren Belediye Derincespor, yarın deplasmanda oynayacağı 24 Erzincanspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak maç için Erzincan'a gitti.
Hiçbir hareket yapmadık ha.
Hafta boyunca teknik direktör Taner Gülleri yönetiminde 24 Erzincanspor maçına hazırlanan Sarı Lacivertlilerin hedefi maçı kazanıp düşme hattından kurtulmak. Belediye Derincespor Teknik Direktörü Taner Gülleri, geçtiğimiz hafta evimizde oynadığımız maçta Etimesgut Belediyespor'u yenerek büyük bir moral bulduk. Bu moral ile Erzincanspor maçına hazırlandık. Takım olarak Erzincanspor maçına hazırız. Hedefimiz maçı kazanıp Erzincan'dan 3 puanla dönmek dedi. Yarın saat 13'te oynanacak olan 24 Erzincanspor Belediye Derincespor maçında Ankara Bölgesi B klasman hakemi Emre Kaan Çalışkan düdük çalacak.